Efe, Rhino Fire'la seni parçalayacağım.
Öyle bir şey yapamayacaksın.
Titan'ını ezeceğim.
Hayır.
Peki. Arkadaşlar biraz önce size söylemiştik.
Öyle bir şey olmayacak.
Savaşa hazır olun diye.
Arkadaşlar.
on saniye, hatta on değil beş saniye içerisinde herkes silahlarını alsın. üç, iki, bir, başla.
Aldım. Açılsın sen. Açıldı.
Savaş şu andan itibaren başlamıştır.
Kaç!
Benim yerim yukarı.
Evet, yüz adet darta yüz adet dart. Bir tarafta Rhino Fire, bir tarafta Titan C S elli serisi.
Gelecek mi? Efe seni de vurarım tabii ki.
Aynen, herkesi vurabilirsin.
Kerem ne yapıyormuş?
Kapıyı geçeni vuruyor yani.
Efe'yi de vuruyorum, babayı da vuruyorum.
Baba geçti, baba geçti.
Ay.
Başladı mı? Ha!
elli ama bak yüz tane dartım var ona göre.
Tamam. Abi
Silahım da geçecek. Geçti. Silahım da geçti.
Aa.
Orada ama orada orada. Ya belki gitmiştir. Gördün mü? Kerem uyuyor. Kaç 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 kaç. Ah, oh. Kaç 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 kaç.
Ne oldu orada?
Aldım.
Aa! Gel. Kapıyı geçmediğim sürece vuramazsın.
Parçalayacağım. Alacağım burayı.
Az önceki oyuna benzemez ama bu.
Şimdi ondaydı sıra bana geldi. Bitti mi sandın? Bitti.
Şarjör. Şimdi sen bittin.
Hayır. Bitmedi.
Sınırı geçtiğini sana vururum.
Let's go. Arkadaşlar Rhino Fire'la savaşa girilmez. Çok hızlı. Çok hızlı cephane harcıyor. Cephanem bitti.
Ehe, işte şimdi bitti.
Ah.
Acaba niye sıkmadı? Şanslı gününde misin?
Ah.
Bence evet.
Rhino Fire'la dartlarımı çok çabuk harcadım. Bu yüzden dolayı savaşta kaybettim. Son bir çare. Son bir çare, üzerlerine koşacağım. Bilek gücümle yenebilirsem. Bilek gücümle yenebilirsem onu deneyeceğim. Geliyorum.
Ya, ne oluyor?
Ay bitti artık. Bitti bitti. Beş bitmiş.
Aa anne ters tutuyorum.
Bitmiş ya.
Arkadaşlar bakın nasıl tutuyorum.
Ters tutmuş, bitmiş. Mahvettiniz, mahvettiniz.
Pes.
Pes etti, pes.
Au.
Pes etti.
Kim kralmış? Ha? Kim kralmış?
Au.
Gördüğünüz gibi bir daha atıyordu arkadaşlar. Gördünüz mü? Sadece bunlar çok hızlı dart atıyor. Ve o yüzden onları devirebildi. Kim daha iyi?
Eh, stratejik cevap.
<laughs> Hala söyle.
Yoğun savaşta fire ama zor hedeflerde titan.
Hala bilimsel konuşuyor. <laughs> Hala bilimsel konuşuyor. İnanamıyorum sana Şenol. Hadi tebrik et.
Doğru cevabı ver.
Tebrik et. Çabuk bitti. Çabuk bitti dartların. Tebrik et.
Tebrikler.
Ben babamın yerinde olsam hiçbir şey yapmazdım.
Tebrikler.
Buraya geç hiç geçmezdim.
Değil mi? Bir de senden yedi değil mi?
Evet.
Bir de bekçiden yedin dartları. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar videomuza
Babamın bu haline bir videoyu paylaşırsınız.
ya benim hatırıma, beni ayağa kaldırmanın hatırına bir video, bu videoya da bir like atın.
Paylaşamazsanız da bir ta- takip edin.
Ee, takip edin, zili açın, zili. Zili de açın ki bir
Daha çok savaş.
Biz beğendiğinizi anlayalım.
sonraki güzel videoları görelim.
Bu
Aynen.
Arkadaş,
karantina günlerinde de e, bol bol video çekip sizinle birlikte olalım.
arkadaşlar zile mesela bir şey yazacaksınız.
Söyle bakalım.
Zile basmadan yazamazsınız. Zile basacaksınız, ondan sonra yanındaki şeye basacaksınız, ondan sonra yazabiliyorsunuz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yorumlara kapalı değil miyiz?
Süper, süper. E, yorumlara kapalı oluyor bizim elimizde olmayan sebeplerle ama Instagram'dan A B C Kerem YouTube'dan bizimle iletişim kurabilirsiniz.
YouTube'un politikalarından dolayı.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs>